Lan o ne?
Oh!
Ah be. Toparlayabilseydim.
Cemal patladı. <laughs> Ay ben de patladım. Kediye bak. Oy kedi ne gidiyor lan? Yok.
Abi.
<laughs> Aga. Kalkışta yemiyor.
Abi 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 abi.
Ay. <laughs> Kalkışta yemedi. Aa şeye yetiştim. <laughs> Oy Cemal.
Oo.
Patlamadım valla.
Dur bizim Ahmet'e, diğer Ahmet'e yetiş.
Aa, Selim abi. Selim abi.
Abi.
Selim abi. Hayır.
Top speed dediğin oturmuş hızı mı yani? Oy bana biri vurdu. Golfle. Ay kediyle.
Kim vurdu abi ya?
Kediyle biri vurdu.
Kim vurdu? Üçlü rol yapalım mı?
Üçlü yapı.
Yapalım.
Ah vurdum Ahmet.
Aa.
Ahmet vurdum ya.
Ha, öyle patlatırlar adamı.
Ben de patladım ya onun yüzünden.
<laughs> Öyle bir makas.
Biles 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 biles. Ben patladım.
Abi sen benden yana rahat ol.
Hayırlı olsun.
Sen benden yana rahat ol. Sorun yok.
Vallahi beni patlattılar.
Lan o ne?
Oh!
Ah be. Toparlayabilseydim.
Abi adamın gelişe bak.
Kedi gördü nasıl geçti mi?